Sen benim on yedi yaşımsın. Sen benim on yedi yaşımsın. Deli çağımsın. Sen benim ayakkabımın arkasına ilk basışımsın. İlk cigaram, ilk ıslığım, ilk kızgınlığım, ilk aldanışımsın. Sen benim ilk ütülü gömleğim, ilk şiirim, ilk kavgam, yaşamı ilk fark edişimsin. Sen benim on yedi yaşımsın. Yazlık sinemanın kapısında saçları taralı bir oğlan, cebimde iki gazoz parası. Gönlüne tarifsiz rüzgarlar dolar. İki film bu akşam. Birinde Yılmaz Güney oynuyor, birinde Fikret Hakan. Bak Suat Sayın söylüyor cızırtılı plaktan. Rüyadır gördüğüm bütün ümitler. Gözlerim beni perişan eyler. Aşk masalında şarkılar söyler. Beni hülyalara salan gözlerin. Yazlık sinemanın kapısında saçları taralı bir oğlan. Bir külah çekirdeği, mangal gibi yüreği var bilesin. Sen benim on yedi yaşımsın. Deli çağımsın, aynaya ilk bakışımsın, babamla ilk kavgam, evden ilk kaçışımsın. Serçeleri sevdimse senden, minibüslerde muavinlik ettiysem, bir teselli veri dinlediysem Orhan Baba'dan, Emirgan'da çay içtiysem, Tophane'de sabahçı kahvelerini öğrendiysem, nereden bildiysem şiirlerini Ümit Yaşar'ın, pazar sabahları kapının önünden geçtiysem, içimde kıpır kıpır bu soğuk ve meltem, sen benim on yedi yaşımsın. Okula ilk asışım, ilk kez birine gümüş kolye alışım. Sen benim ilk sakarlığım, ilk tuhaflığım, ilk yakalanışımsın. Sen benim on yedi yaşımsın. Mahallenin delikanlısı elleri ceplerinde, dudağında ıslığı, başında kavak yelleri. Şarkılar mırıldanıyor. Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var. Yeni çalıyor kırk beşlik plaklarda. Hayri Şahin ortalığı kavuruyor. Mahallenin delikanlısı cebinde iki gazoz parası. Yüreğinde bir pıtırdı, alışmaya çalışıyor.
Sana alışmaya. Akşamlar isportaya çıkıyor, bir defter, bir kalem, bir çakı alana aynayı bedavaya veriyor. Yani günler geçiyor on yedi yaşının bütün tadıyla. Sen benim on yedi yaşımsın. Deli çağımsın. İlk maça gidişim, Cemil Turan'ı ilk seyredişim, ilk sevincimsin. Ben anamın muskasını nasıl astıysam göğsüme, öyle güvendiğimsin. Sabahları eskici geçiyor kapıdan. Karşı komşu Nazile teyze ekmek istiyor bakkaldan. Çocuklar top oynuyor mahallenin arasında. Bir bakıyorum cama da iki güvercin konuyor. İyi mi? Her şey güzel oluyor. Bu hengame nasıl yakışıyorsa İstanbul'a, bana da aşk öyle yakışıyor. Bana da aşk öyle yakışıyor. Anam koş kapa diyor muslukları. Üç gündür akmayan sular geliyor. Ben on yedi yaşındayım. Hayat benden yana duruyor. Sen benim on yedi yaşımsın. Deli çağımsın. Ayakkabılarımın arkasına ilk basışımsın. İlk cigaram, ilk kızgınlığım, ilk aldanışımsın. Sen benim ilk ütülü beyaz gömleğim, ilk şiirim, ilk kavgam, yaşamı ilk fark edişimsin. Sen benim on yedi yaşımsın. Sen benim, sen benim, sen benimsin. Sen benim her şeyimsin. Hiçbir şeyimsin. Hiçbir şeyim. Sen benim aldanışlarımsın. Bir dağın tepesinden hayata bakışımsın. Sen benim hiçbir şeyimsin.